Merhaba, ben Yeşim Çiftçi. Zonguldak Karadeniz Ereğli Erdemir İlkokulu'nda sınıf öğretmeni olarak görev yapıyorum. Projemin adı Ellerimdeki Kelimeler. Projemin amacı Özel Eğitim ve Rehberlik Merkezi'nin işitme engelli çocuklar için oluşturduğu etkinlik kitabındaki planları engelsiz öğrencilere de uygulayarak onlara en yalın şekilde işaret dilini öğretmek. Öğrencilere empati yeteneği kazandırmak, toplumda iletişimden kaynaklanan sorunlara çözüm bulmak, yakın çevremizden başlayarak tüm topluma yayılan bir farkındalık oluşturmak, işaret dili öğrenmenin ve öğretmenin sanıldığı kadar zor olmadığını göstermek ve en önemlisi de engelsiz yaşama destek vermek. Ülkemizde Birleşmiş Milletler'in raporuna göre iki buçuk milyon, Türkiye İşitme Engelliler Federasyonu'nun verilerine göre üç milyona yakın işitme engelli birey bulunmaktadır. Ve bu bireyler iletişimini işaret dili kullanarak gerçekleştirirler. Ancak yaşadığı birçok sorunun temelinde işitme engeli olmayan bireylerin bu dili bilmemesini yatar. Bu durum işitme engellilerin eğitim, istihdam, sosyalleşme, ifade ve düşünce özgürlüğü gibi en temel insan haklarından mahrum kalmasına yol açar. Aramızdaki tek engel ses. İşaret dilini öğrenirsek bu engeli ortadan kaldırıp tüm bu sorunlara çözüm bulabileceğimize inanıyorum. Bunun için gerekli motivasyonumuzsa birazcık sağduyulu olmak ve empati yeteneğimizi kullanmak. Peki ben bu projede neler yaptım? Öncelikle yüz yirmi saatlik işaret dili kursuna katıldım ve tamamladım. Daha sonra da işaret dili tercümanlığı eğitimine başladım ki hala devam etmekte. Sonra Özel Eğitim ve Rehberlik Merkezi'nin işitme engelli çocuklar için oluşturduğu etkinlik kitabındaki bütün planları inceledim. Bu planlar birinci, ikinci ve üçüncü sınıflar için ilkokul düzeyinde oluşturulmuş planlar. Yeni başlayanlar için ki ben bu sene yeni başladığım için birinci sınıf planlarını uygulamaya başladım. Bu planları uygularken en büyük kaynağım da Milli Eğitim'in hazırlamış olduğu işaret dili sözlüğünden de yararlanmak oldu görsel olarak. Daha sonra bu planları kendi sınıfıma entegre ederek on adet uygulama planı hazırladım. Bu planlarda sırasıyla parmak alfabesi, renkler, aile bireyleri, kıyafetler, duygular, meslekler, günlük basit konuşma terimleri gibi günlük ifadelerin öğretimini hedefleyen ders planlarıydı. Bunları otuz beş öğrenciye, onların velilerine ve diğer paydaşlarımıza yayarak öğretmeye çalıştım. Çünkü aslında hedefim benden öğrenciye, öğrenciden veliye, veliden de yakın çevresine işaret dili öğretmekti ki başarılı olduk. Bu süreçte planları uygularken etkinliklerin gerektirdiği tüm oyunları gerçekleştirdik ve aslında oyunla öğretimin de temelini oluşturmuş bulunduk. E, projenin sonunda öğrenciler hem parmak alfabesini kullanarak hem de günlük basit öğrendikleri kavramları kullanarak işaret diliyle birbirleriyle anlaşmaya başladılar. Sürecin sonunda hem şarkıları işaret diliyle söylediler hem de bununla ilgili kamu spotu bile oluşturarak farkındalık yarattılar.
Ders planlarını uygulamak etkinlik kitabında hazır olduğu için çok kolaydı. Aslında bu süreçte iki temel kaynağımız var. Birincisi Özel Eğitim ve Rehberlik Merkezi'nin işitme engelli çocuklar için oluşturduğu etkinlik kitabı. Diğeri ise Milli Eğitim'in hazırlamış olduğu Türk İşaret Dili Sözlüğü. Her ikisinden faydalanarak ve sınıfınızın hazır bulunuşluluk düzeyini sınıfınıza entegre ederek ve her şeyden önce Halk Eğitim Merkezlerinin açmış olduğu işaret dili kursuna katılarak işaret dilini öğretmek o kadar da zor değil. Ben bu uygulamayı yapmak isteyen meslektaşlarıma birkaç tavsiyede bulunmak istiyorum. Öncelikle Türk İşaret Dili Sözlüğü'nden ve etkinlik kitabından mutlaka faydalanmalı ve halk eğitiminin açtığı kurslara gitmelisiniz. Çocukların küçük yaştan itibaren duyarlı, empati yeteneği gelişmiş, engelsiz yaşama destek veren bireyler olarak yetişmesi hepimiz için çok önemli. Bu anlamda meslektaşlarıma işaret dili öğrenmenin ve öğretmenin zorlu bir süreç olmadığı ve gerekli olduğunu vurgulamak isterim. Aramızdaki ses engelini kaldıralım. Çünkü aramızdaki tek engel ses. Duymayan kalmasın. Sevgilerle.